Arkadaşlar size bırak.
Hadi arkadaşlar oyuna başlayalım. Hesap böyle. Şunu gösterme. İfşalanacağız. Kapat şunu. Arkadaşlar. Bakın. Kapat kapat. Hesap böyle. Şunu çek. Hile kullandık arkadaşlar. Şimdi
Bakın arkadaşlar kaç elmas var.
çek elini. Bırak.
Bunu siz
İbo'cum hadi bir maçı gidelim.
Bakalım Leon çıkar.
İbo otur buraya.
Bakalım Leon.
Göster.
Yanlış oyuna girdim pardon. Bu Royal Pass açacağım diye.
Şarjı var mı? Şarjı var mı? Çok az kapalı.
Tamam ben şarjı tanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Hiç sevmedim oyunu arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Ben içini koyacağım.
Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayına yorumlara ID'nizi PUBG veya Brawl Stars ID'nizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ben size ne göndereyim? Anket göndereceğim arkadaşlar. Bekleyin hemen. Hemen gönderiyorum.
Ya. Olsun arkadaşlar. Can sağ olsun ama ölmemem lazım. Ahmet nasıl öldün lan? Lazar biraz gel lan. Allah lan. Bir tane geldi ya. Ya oğlum ne yapayım Laz?
Gönderdim arkadaşlar. Anket gönderdim arkadaşlar. Şimdi de gelmemiş pardon. Ha tamam attım arkadaşlar anketi.
Çok iyi. Helal.
Son bir tane, tamam bitti.
Maç bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar can sağ olsun ama yine de pes etmeyeceğiz. Şarj etti 100.
Bekleyin arkadaşlar. Teknik bir aksatma oldu arkadaşlar. Hemen bekleyin.
Canı
Arkadaşlar teknik aksaklık olmuştu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ne oynayayım acaba?
İstediğin oyna.
Savaş topu alayım. Arkadaşlar.
Bakayım.
Mayuk. 24 numarada. Numara dediğim şey
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
al gel buraya. At bunu, at bunu.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İçeri çıktı ya. Enes Mayuk.
Arkadaşlar anket gönderdim, doldurabilirsiniz. Yorumları yazmayı unutmayın. Tekrardan abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya can 36 çok az ya. Üflesen ölecek ya.
Hadi be.
Oy.
Ay kazandık.
Biliyor bir tane daha atar. Tamamdır. Dynamite.
Bir tane daha atsak arkadaşlar.
Neyle atsam acaba? Hangisi? Acaba?
Gördüğünüz gibi. Hemen başlıyoruz arkadaşlar tekrardan.
Ana.
Bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ya.
Ah be Zenos. Arkadaşlar YouTube'daki Zenos, size bir soru soracağım arkadaşlar. YouTube'daki Zenos hangi oyun videosu çekiyor arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya, ya ama ben
Evet arkadaşlar,
arkadaş bu haksızlık ya.
biraz uzaktan da.
Keşke Amber alsaydın. Hadi hadi at onu. Ya atsaydın ya. Ben vurdum ben.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 4 kişiye rol pas gitti.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yorum Şirin Paticik arkadaşlar. Selam. Aleyküm selam. Tekrar da söyleyeyim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar anket gönderdim.
Oo.
Onu Doldurmanız gerekir arkadaşlar.
Ya.
İsterseniz doldurun.
Ya lan bu. Ya elim yağlandı ya. Hayır. Ama ben yanlış karakter seçtim. Arkadaşlar bunu lütfen çıkmayın arkadaşlar, çıkmayın. Çıkmayın lütfen.
Çıkmayın.
Bak bir maç daha açacağım.
Ah be, kaybettik. Neyse.
Bak bir maç daha.
Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Kanalımız 5000 abone olduğunda yemin ederim.
İstediğini seç.
Bence Edgar.
Tamam.
Hiper dur, hiper şarj. Tamam dur.
Böyle çok iyi oldu. Şöyle olsun. Böyle yapalım. Hı, tamam.
Arkadaşlar arka plana hileyle koyduk. Karşı taraftaki benim arkadaşlarım yanlış anlamayın yani. Sen neden hileli oynuyorsun? Aslında bu Nus Brawl Stars gibi bir şey.
Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. 5000 abone olduğumuzdan kanalıma abone olanlardan bir kişiye sürprizim olacak arkadaşlar, hediyem.
Ya oğlum kaleye
Şimdi